Arkadaşlar merhaba. Bu Endonezya'da yetimler üzerinden dolandırıcılık yapanlar var. Nasıl Türkiye'de ya da diğer Müslüman ülkelerde dini duyguları kullanarak insanları dolandıranlar olduğu gibi Endonezya'da da bunu kullananlar var. Dolandırıcı, her yerde dolandırıcı. Şimdi Facebook'ta, Instagram, işte böyle sosyal medya hesaplarından size ekleyebilirler, arkadaşlık gönderebilirler. Ee, ya da direkt olarak hani mesaj atabilirler size. Derler ki işte biz bir yetim kursumuz var, yetimlere bakıyoruz. Ee, bize yardımcı olur musun maddi olarak filan diye mesajlar gönderebilirler. Yarın bir gün böyle bir mesaj gelirse dikkatli olun. Dolandırıcı olma ihtimalleri yüksektir. Ee, emin olmadan kesinlikle para filan göndermeyin. Yani onlar şu şekilde çalışıyorlar. Mesela Facebook'ta bir hani sayfa ya da e, profil açıyorlar, oluşturuyorlar. Ondan <laughs> üç beş tane, on tane, yirmi tane sürekli açıyorlar böyle. Sadece isimleri farklı ama içeriğine bakın, böyle girin sayfalarına, videolar filan hep aynı videolar, hep aynı adres, hep aynı şeyler. E, para istiyorlar filan. Siz onlara deseniz ki işte tamam yeriniz nerede, adresi ver, ben geldiğim zaman uğrayacağım deyin. Tamam filan derler, adresi verirler, sonra sizi engellerler filan yani. Dikkatli olun. Yardım etmek istiyorsanız yarın bir gün yolunuz Endonezya'ya düşerse kendiniz bizzat gidin, görün yerinde, o şekilde yardım edebilirsiniz. E, yani bu para gönderme olaylarına dikkat edin.